iki bin yirmi iki Dünya Motocross Şampiyonası ve Festivali'nden sevgiler ve selamlar. Bugün gelen sevgili konuklarımıza mikrofonu uzatacağız. iki bin yirmi iki Motocross Festivali hakkında düşünceleri ve söylemek istedikleri nelermiş? Haydi bakalım hep beraber geçelim.
Öncelikle gayet e, ilgi çekici bir festival. Onun dışında kesinlikle e, turist çeken bir yer. Afyon'da bulunması da elbette bunu ilginç kılan şeylerden biri. E, Afyon'a da pek çok e, şey çekeceğini düşünüyorum, ilgi çekeceğini düşünüyorum. Ekstradan e, pek çok motor yarışı var. Motor yarışı yani dünyada toplanan bir şeyin burada e, düzenlenmiş olması gerçekten çok iyi bir şey. Aynı zamanda konserler var. Ünlü sanatçılar, ünlü yarışçılar geliyor. E, bu kadar.
Burada eğlenmeyi bekliyorum. Hani sosyalleşmek, arkadaşlarımla eğlenmek, burada gelip motor yarışlarını izlemek, sosyalleşmek, kültürlenmek.
Bence gayet güzel. Bir sürü aktivitesi var, eğlenecek yeri var ve her şey çok uygun fiyata. Tam öğrencilik bir yer. Çok eğlenceli vakitler geçirebileceğini düşünüyorum öğrencilerin.
Yani pek bir beklentim yoktu aslında ama etkinlikleri gördükçe cidden belediye başkanımızın cidden çok çalıştığını fark ettim. Yani cidden ellerine sağlık. Yani bu kadar etkinliği bir arada toplaması cidden kolay bir şey değil. O yüzden belediye başkanımızın ellerine sağlık diyorum.
Afyon'da olması iyi bir şey yani. Sonuçta kendi küçük bir memleket, gizemli deniliyordu hatta. Bu yüzden güzel Afyon'da olması.
E, Afyonkarahisar'da gençlerimizin etkinliklerinin ve aktivitelerinin daha kısıtlı olduğu bir yerde böyle bir etkinlik yapılması çok hoş olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok eğleniyoruz.
Hakkında düşüncelerim, ben iki senedir geliyorum. Afyon'da böyle bir festival bence gençler için çok güzel bir şey. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.
Afyonkarahisar'da olması çok iyi oldu. Hani çevrede Afyon çok büyük bir il değil. Çok da kalkınan bir il değil. Burada olması hem ili kalkındırdı hem de güzel bir etkinlik oldu insanlar için.
İzmir'den katılıyorum. Sırf bu festivalin ismini duyduğum için geldim Afyonkarahisar'a. Tüm gençleri davet ediyorum. Çok güzel bir festival. Çok eğlenceli.
Bu festivalin çok güzel olduğunu düşünüyorum öncelikle. Özellikle Afyon gibi bir yerde yapılıyor olması çok güzel. Çünkü Afyon küçük bir şehir ve yapılacak çok az şey var. O yüzden gençler de yaz boyu bu festivalin e, gelmesini bekliyorlar dört gözle. Çünkü gerçekten böyle konserler falan oluyor, bir sürü konser oluyor. Biz de o gelen insanları dinlemeye falan geliyoruz. Bizim için çok özel bir şey. Veya işte bu motora merakı olanlar falan gelip sabah yarışları dinleyebiliyorlar. Burada gelip arkadaşlarıyla çadır kurup eğlenebiliyorlar falan. Öyle çok eğlenceli ve çok güzel bir festival olduğunu düşünüyorum.
Geçen sene olduğu gibi dolu dolu ilk gün olmasına rağmen çok eğleniyoruz.
Festivalin ilk gününden şimdilik bu kadar. M X G P ile kalın.